Hepinize yeni videodan merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün çekmek istediğim video gerçekten tam olarak benim kanalıma uygun bir video olacak. Hem de kendime uygun bir video olacak. Bunun için çok güzel bir liste hazırladım. Burada hepsini yazdım. Başlıktan anlamış olduğunuz üzere bugün yurda giderken yanınızda götürmeniz önemli kısa ve öz eşyaların tamamını tek bir liste halinde yayınlamış olacağım. Öncelikle bu liste yapmamın amacı kendim de gittiğim zaman açıkçası bir şeyleri unutmak istemiyorum burada. O yüzden dediğim gibi bunların hepsini bir liste halinde hem kanalımda paylaşıp hem de kendime bir ön hazırlık diyebiliriz. Hazırlamak için yaptım. Daha önce okuluma hiç gitmediğim için ben de sizinle birlikte ilk defa hazırlıyorum. Böyle bir hazırlık içerisine giriyorum. Açıkçası çok heyecanlı. Böyle sürekli küçük küçük bir şeyler alıyoruz ve bu gerçekten beni böyle bayağı yükseltiyor okula gitme konusunda. Öncelikle dediğim gibi ben bir listeyi hazırladım. Buradan tek tek her şeyi söyleyeyim. Ona göre şey yapalım. Listeye geçelim şimdi.
A few moments later.
Büyük ihtimal şu an çok terledim çünkü ciddi söylüyorum aşırı heyecanlandım. Tamam. Şimdi listeyi açtım. Öncelikle ilk maddemize başlıyoruz. Giderken yanınızda götürmeniz gerekenlerden en önemlileri, yani en azından ilk akla gelenleri, işte mevsimlik pantolon, kazak, onun dışında tişört, çorap, iç çamaşırı vesaire. Bunları yanınızda götürürken öncelikle düşünmeniz gereken şey bunların düzenli bir şekilde olması. Mesela iç çamaşırlarınız bir yerde, pantolonlarınız bir yerde, kışlıklar bir yerde, yazlıklar bir yerde olmasından ziyade hepsini tek bir kısımda, tek bir torbada, tek bir bölümde toplamanız daha iyi olacaktır valizinizin içinde. Bu arada ben bu videoyu valizin içinde şeklinde göstermeyeceğim. Sadece yapmanız veya almanız gerekenleri liste halinde sıralayacağım. Onun dışında bir de şunu da söylemek istiyorum. Kendi aldıklarım ve uygun fiyatlı olarak gördüklerimin hepsini aşağıya bir link olarak ya da yan tarafa bir fotoğraf olarak ya da hani olabilecek en minimalist şekliyle koymaya çalışacağım. Çok fazla para harcamamamız için. Bu hepimiz için bence önemli bir kriter. Çünkü şu zamanda her şey gerçekten çok pahalı. Olabildiğince en uygununu, en kullanışlı olacağını ya da en işimize yarayacak olanları almamız gerektiğini düşünüyorum. Umarım siz de benimle aynı fikirdesiniz. Bu arada şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Benim unuttuğum ya da sizin aklınıza gelen şeylerin tamamını aşağıda yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Bana da yardımcı olur. Zaten bu videoyu çekeceğim. Direkt editleyip atacağım. Öyle uzunca bir süre beklemeyeceğim. İkinci olarak ihtiyaca göre nevresim alabilirsiniz, yastık alabilirsiniz, yastık kılıfı alabilirsiniz, çarşaf alabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Ben Instagram'da bir postu okumuştum. KYK yurtlarında bunları veriyorlar zaten size. Ama siz normalden daha sıklıkla çarşaflarınızı veya yastık kılıfınızı vesaire onları yatağınızın içindekileri değiştiriyorsanız yanınızda ayrıca götürmekte fayda olduğunu düşünüyorum ben. Yine de size kalmış. Üçüncü olarak da yanınızda büyük bir vücut havlusu götürebilirsiniz. Başka el ve saç havlusu da götürmenizde fayda var bence. Çünkü dediğim gibi günlük yaşamımızda kullandığımız malzemeleri ayrı tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında saç ve cilt bakım ürünleri, bunları beni dinlerseniz ağzına böyle, nasıl örnek vereceğim? Bunun şampuanın kutusu olduğunu düşünürsek şurasına bir poşet geçirip daha sonra kapağını kapatmanız, daha sonra kapağını kapatmanız daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Valizinizin kirlenmesini istemiyorsanız ya da uzun bir yolculuğa çıkacaksanız.
Beşinci maddemize gelecek olursak, beşinci maddemiz tuvalet kağıdı ve havlu kağıdı. Tuvalet kağıdı ve havlu kağıdı şu bakımdan iyi olabilir. Bir şey dökülebilir, bir şeyler yanınızda hani istediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Bunlar daha aperatif olacaktır havluya oranla. O yüzden bence bunu götürüp yani bu ikisini götürmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Özellikle tuvalet kağıdı büyük bir ihtiyaç. Şampuan, saç kremi ve duş jeli. Bunları yanınızda götürmenizi dediğim gibi yine aynı şekilde ağzına bir poşet sardıktan sonra kapağını kapatmanız. Çünkü dökülürse gerçekten bütün valizinizdeki eşyalarınız hani darmadağın olacak. Beni dinlerseniz küçük bir tavsiye yaparsanız iyi olur. Çünkü riske atmamak gerektiğini düşünüyorum. Tuvalet terliği ve oda terliği. Ben aslında şöyle bir düşünceye kapıldım. Sadece bir tane terlik götürmekte fayda hani var diye düşünerekten ama sonra düşündüm KYK yurtlarında ve özel yurtlarda bu farklı olabilir. Ne bileyim hani iki kişi kalıyorsunuzdur. Ayrıca bir şey götürmenize gerek yoktur oda terliği ama sayı arttıkça kullanılan alandan kaynaklı olarak terliğe ihtiyaç duyacağınızı düşünüyorum. O yüzden bence bu ikisini unutmamanız gerekiyor. Yani bu ikisini alırsanız iyi olur. Onun dışında tırnak makası, törpü bunları götürmeniz gerekiyor. Bu bence erkek veya kadın hani fark etmiyor. Herkesin götürmesi gerektiğini düşünüyorum. Diş fırçası, diş macunu. Ben bunu unutmuştum ilk İstanbul'a gittiğim zaman. Unutmuştum. O yüzden bunu bence unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü <laughs> lazım oluyor. Islak mendil. Islak mendil de dediğim gibi tuvalet kağıdı ve havlu kağıdı gibi hani anlık kullanacağınız hızlı hızlı hemen bitebilecek bir şey. O yüzden bence yanınızda götürürsünüz. Daha sonrasında onları yenilersiniz yine. Elbise askısı. Elbise askısı şöyle. Bazı yurtlarda elbiselerde askı, yani dolaplarda askılıklar oluyor ama her yurtta olacağını düşünmüyorum. O yüzden ona göre götürürseniz yanınızda iyi olur. Onun dışında iğne, iplik ve makas. Ben iğne, iplik ve de dediğim gibi ütüyü de almanız tam olarak gerekiyor mu gerekmiyor mu tartışılır. Çünkü bazı yurtlarda ütüler var. İşte çamaşırhanelerinde bulunuyor. Ona göre kullanabiliyorsunuz. Yani o yüzden size kalmış. Yani gideceğiniz yurda veya evde çıkacaksanız yine onun için de gerekli olabilir. Saç kurutma makinesi, düzleştirici ve maşa. Bunlar bilmiyorum, ben saç kurutma makinesini aldım. Arzu'mun bir saç kurutma makinesi. Hatta şurada bir yerde olması gerekiyor ama neyse, eğer şey olursa fotoğrafını şuraya bir yere koyarım. Saç kurutma makinesini alın ama bence düzleştirici ve maşa şart değil. Çünkü eğer hani kurutma makinesini kullanabiliyorsanız, yani çok amaçlı kullanabiliyorsanız daha hızlı olacaktır. Yani yanınızda çok fazla şey taşımanıza gerek kalmayacak. Bir de bunları muhafaza etmek biraz zor olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama hani maşanın yanında götürebilirsin. Okulda olacaksın tüm gün. Hani öyle düşünüyorum ben en azından. Hani tüm gün okulda olduğunu düşünürsek biri çalabilir, bilmiyorsun. Hani kilit tak, yani kilit çok şey bir çözüm. Hani kesin bir çözüm. Kesinliği tartışılır. Çünkü kırılabilir, biri kırabilir. Yani kapatmayı unutabilirsin o gün, bilmiyorum. O yüzden böyle çok fazla değerli eşyalarınızı yanınızda götürmenize gerek yok. Şu an için bir maşanın fiyatının 500-600 lira olduğunu düşünürsek ya da bir düzleştiricinin. O yüzden olabildiğince ucuz ürünlere kaçmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü çok fazla para verip sonra bir zarar gelirse ben üzülürüm açıkçası yani. O yüzden yine de dediğim gibi buna dikkat etmekte fayda var. Erkekler için tıraş makinesi götürülebilir, jilet götürülebilir dediğim gibi. Yani kişisel bakım ürünü olarak tıraş köpüğü, losyon vesaire bunlar da götürülebilir. Bunu buraya yazmışım ama hani ekstra bir parantez <laughs> açarak.
Okul araç gereçleri, işte kırtasiye malzemeleri vesaire. Bunu gittiğiniz yerde de alabilirsiniz. Ama benim gibi mesela dönem yani okulunuzun orta şeyinden başlıyorsanız, örnek veriyorum ben 2. sınıftan başlıyorum. Benim yanımda götürmem gereken T cetvelim var, çizim malzemelerim var, çizim kalemlerim var vesaire. İşte onların hepsini ayrıca yanımda götürmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani buradan 1. sınıfa başlıyor olsaydım ben büyük ihtimalle bunların hepsini orada almayı tercih ederdim. Çünkü kırılabilir, çizilebilir, zarar görebilir, ne bileyim hani mürekkebi akabilir, bir şeyler olabilir. O yüzden bunu riske atmak şey değil. Eğer varsa bunları unutmayın ama yoksa da orada almanızı, yani gittiğiniz şehirde almanızı tavsiye ediyorum. Su bardağı, kupa vesaire bunları yazmışım. Bunun yanında tabak, kaşık, çatal bunları da alabilirsiniz. Bazı yurtlarda dediğim gibi hani kahvaltıydı, öğle yemeğiydi, akşam yemeği ayrıca veriliyor. Orada onları kullanabilirsiniz ama yine ders çalışırken kupa lazım olabilir. Kaşık lazım olabilir, örnek veriyorum. Bir gün yurttaki yemeği beğenmezsiniz, çıkan yemeği. Kendiniz bir şeyler hazırlarsınız. Yine lazım olabilir. O yüzden götürmekte fayda var. Yine de tercihi size bırakıyorum. Ben söylemiş olayım, benden çıksın. Bir de ayna yazmışım buraya ama ayna bilmiyorum. Banyo olduğunu düşünürsek, tuvalet banyo olduğunu düşünürsek ayna o kadar da hani şart değil. Flash bellek şöyle, flash bellek götürmeniz iyi olabilir. Şu noktada iyi olabilir. Orada bir bilgisayarınız bozulur, bir şey olur, verilerinizi saklamanız gerekir, fotoğraflarınızı atmanız gerekir. Götürün yani, bence bir zararı olmayacaktır. Onun dışında laptop, şarj aleti bunları söyledim. Kulaklık götürebilirsiniz. Kulaklığınızı ekstra yanınıza götürebilirsiniz. Bir tane yedek kulaklık da götürebilirsiniz. Oraya gittiğinizde kablolar çok çabuk kopabiliyor. Özellikle dediğim gibi teknolojik aletlerde. Bence kulaklık götürmenizde fayda var. Su ısıtıcısı. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bazı yurtlarda bunları almıyorlar içeri. Aldıklarında da zaten ceza falan veriyorlar diye duydum. Daha önce gitmediğim için bir şey söyleyemiyorum ama bunlar hani şey, kulaktan dolma bilgiler. Ben götürür müyüm? Ben büyük ihtimalle oraya gittiğimde hani görevlilere sorarım. Alıyor musunuz, almıyor musunuz? Ama götürmekte fayda var. Çünkü okul zamanı sürekli termoslarda, işte küçük kupalarda kahveler hazırlıyoruz ve bunlar hani öyle sürekli git al para ver, git al para ver. Hani bilmiyorum, bence fazla masraflı olacaktır. Burada saydıklarımın dışında şampuan, yani şampuandan kastım deterjan, yumuşatıcı, işte bunları götürebilirsiniz. Ya dediğim gibi bu da mesela yurttan yurda değişebiliyor. Bazı yurtlarda hani kullanıyorsunuz, belirli bir ücret ödüyorsunuz o şekilde. Yani onlardan alıyorsunuz. Bazen hani bunu da oraya gittiğinizde almanızda fayda var. Çünkü deterjan patlayabilir bence. Bir de şey mesela bazı yurtların mutfakları oluyor. Ben olsaydım yani bu hazırladığım liste. Şu an liste bitti. Tamamen buraya yazdıklarımın hepsini söyledim size. Ama onun dışında kendi aklımda olan mesela tencere götürebilirsiniz. Bir tava olabilir, bir cezve olabilir. Bunların hepsi aparatif yani. Bunlar yurtta mutfağınızın olup olmamasına bağlı. Bazı yurtlarda kat mutfakları oluyor. Onu ortak kullanıyorlar. Bazı yurtlarda her odanın ya da her böyle dörder kişilik odalarda olabiliyor. Bilmiyorum, bu tamamen gittiğiniz şehre, yurda falan vesaire buna göre değişebiliyor. Söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Bu arada dediğim gibi buraya vesaire bırakırım bir yerlere. Böyle aparatif, daha küçük, daha uygun, daha hani bütçemize hitap edecek ürünleri aşağıya link olarak bırakabilirim açıklamalar kısmına. Söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler tekrardan. Bir sonraki videoda görüşürüz.